Başladı. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda Duru var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> günlük vlogumuzu çekeceğiz arkadaşlar ama buradan hemen okula giderkenki şeyimizi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Okula giderken karşılaşacağız. Okul kıyafetlerini şimdi giymiyoruz Duru.
Bir dakika, bir saniye bekleyebilir misiniz? Hemen bir saniye. Arkadaşlar sadece okul çantamı aldım, bu kadar. Tamam. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz.
Dur bir dakika, ben de bir çantamı alayım.
Ben bisikletle, arkadaşlar ben sürekli bisikletle okula geliyorum da. Evet, okula gidiyoruz.
Ben de okul çantamı takacağım, bir dur. Ha. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ay iyi, bugün de ne güzel bir gün. Okula gidiyorum ama.
Merhaba Mira.
Neyse. Aa, merhaba Duru. Nasılsın?
İyiyim. Hadi gel beraber gidelim.
Duru, sana bir şey soracağım. Bugün müsait misiniz?
Evet, annem izin veriyor mu?
Evet, izin veriyor. Buluşabilir miyiz?
Olur. Emre abi şunu alır mısın? Teşekkürler.
Arkadaşlar bizim görevli de okulda Emre abi. Buradan beni izliyorsan.
Ben sınıf formasını giyeceğim.
Şimdi ben bir kıyafetlerimi giyinip geliyorum. Hop. Arkadaşlar orası pek olmamış olabilir ama yapacağım bir şey yok. Ay giyindim. Şimdi sınıfa gideyim. Aa doğru ya, ben duvar tarafında oturuyorum arkadaşlar. Bizim öğretmen böyle ayırıyor da. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü sıra. Ne? Ama ben en son sırada değilim. Yani buradayım. Evet. Bak. Aa doğru ya, unuttum, ben buradaydım.
Evet.
Aa,
Ben orta sırada, hangisi orta sıra?
bu ikisi. Sıra arkadaşı olalım mı?
Olur. Bugün öğretmen serbest izin veriyor.
Tamam. Evet. Buraya geçelim mi Duru?
2, 2, oturalım.
Tamam, geliyorum. Geldim. Şimdi ders başladı.
Öğretmen gitti. Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Günaydın. Sağ olun.
Sağ ol.
İyi dersler.
Sağ ol.
Oturun. Sağ ol.
Sağ ol. <laughs> Arkadaşlar bizim öğretmen böyle yapıyor. Neyse hemen başlayalım. Aa dur öğretmenim, ben bir kitabımı almayı unutmuşum da. Arkadaşlar bizim dolaplar aslında sınıfın şeyinde. Hemen ben şuradan şeyimi alacağım da öğretmenim kitabımı. Ders neydi acaba öğretmenim? Ha, hayat bilgisi.
Hayat bilgisi.
Tamam. Bizim hayat bilgisi kitabı bitmişti ama öğretmenim.
Aa, matematik yapacağız.
Ha tamam, matematik buydu. Geliyorum Duru. Aa, dur ben kitabımı unuttum. Öğretmenim ben yanlış kitabı almışım. Benim dolabım burasıydı. Şuradan. Ah doğru. Kitabımı aldım, kitabımı aldım, kitabımı aldım. Şimdi de birazcık ders vakti. Öğretmenim bugün sadece biz ikimiz gelmişiz Duru'yla. Galiba bayram diye. Gerçi bayram da değil ki. Ama bayram geliyor.
Evet. Ay, video çekiyorlar. Evet. Ders bitti, teneffüs bitti.
Teneffüs oldu Duru. Biraz bahçeye çıkalım mı?
Yok, okul çıkışı. Mira okul bitti.
Duru.
Bir saniye Mira.
Arkadaşlar şimdi Duru'yu bekliyorum. Hop.
Tamam arkadaşlar. Evet. Okul çıkışı Mira.
Evet arkadaşlar derslerimizi falan işledik şimdi.
Dur.
Okul çıkışı.
Sonrasın. Okul çıkışı. Önce öğle yemeği.
Aa doğru. Ben bir öğretmenim tost almaya gidebilir miyim? Git kızım diyor arkadaşlar. Duru beni bekle. Ya. Abla bir tane kaşarlı tost ve şey alabilir miyim? Fuşti.
Ben salatalı döner aldım Mira.
Aa dur ben de ondan alacağım. Aman boş ver ya. Boş ver Mira. Ne olacak? Nam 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 nam.
Çok güzeldi.
Şimdi arkadaşlar yine derslerimizi falan işledik. Dırırım, dırırım, dırırırırırırım.
Aa, okul bitti.
Aa okul çıkışı çaldı. Kıyafetlerimi değiştireyim. Beni bekle Duru. Evet değiştirdim. Şimdi eve gidebilirim.
Ben okul formasıyla evden çıkıyorum. Çünkü öyle ya. Hadi annemize soralım Mira, buluşabilir miyiz?
Evet ama bir şey olmaz. Tamam annelerimiz. Aa bizi annelerimiz evde bekliyordu. Bizim eve gelebilir misin sormak için? Ya da birbirimize soralım, zaten evlerimiz çok yakın.
Gelirim tabii ki. Almadınız.
Efendim?
Bisikletler.
Aa doğru ya, bisikleti unuttuk.
Duru, zaten evlerimiz çok yakın. Evlerimizin ortasında buluşalım bence. Yani annelerimiz izin verdi mi onu konuşalım. Geldim.
Mira, ben bir saniye size eve uğrayabilir miyim anneme sormak için?
Tamam. Anne, bugün Duru'yla buluşabilir miyiz? Tamam. Duru bizim eve gelebilir mi? Duru bizim eve gelebilir misin?
Gelebilirim tabii ki.
Tamam erkek. O zaman Allah. Bizim eve geldin. Evet, birazcık eğlenelim.
Mira, gece oldu, gece oldu ama annem gelmedi şu an.
Evet, gece oldu ve annem neden hala gelmedi Duru?
Bilmiyorum, konsere gitmişti. Aa, Mira, bana üst verir misin?
Tabii ki. Hemen veriyorum, bir dakika. Bir dakika, hemen veriyorum. Heh. Tamam, al.
Tamam. Özge teyze, annemi arayıp sorar mısın? Evet, Özge teyze telefonu kapattı herhalde. Bir saniye, telefonu bana verdi.
Duru.
Mira dur, telefonu bana verdi. Alo. Anne, çok geç oldu ama sen hala gelmedin ya. Özge teyzemle de kalabilir miyim? Tabii ki kızım. Aa, olur dedi. Mira, yatağı nasıl paylaşacağız?
Yatağı paylaşacağız ama bir dakika bekle. Şimdi annem sana yatak yapar. Yer yatağı ister misin?
Olur.
Tamam. O zaman hemen anneme söylüyorum. Şöyle bir yatak yer yapalım yer yatağı olarak. Ama bu yatak çok büyük. Oo. Duru, yatağın çok güzel ve çok büyük. Hangisinde yatmak istersin?
Hangisi dediğim bakayım.
Tamam. İyi geceler.
Ben bunda yatabilirim. İyi geceler. Günaydın Mira. Uyan.
Ay ya. Çok dağılmışım. Neyse. Anne biz okulda kahvaltımızı yapsak olmaz mı? Bize beslenmeyi okulda hazırlasan. Peki anne, teşekkür ederiz. Çünkü geç kalacağız. Neyse ben bir okul kıyafetlerimi arıyorum şu anda. Okul kıyafetlerimi bulamadım.
Aa, benim okul kıyafetlerim nerede? SRS okul kıyafetleri. Mira, bence okulda giymeliyiz.
Bence de ya. Neyse okulda giyiniriz.
Ben okulda giymeyeceğim.
Ben de. Bekle beni. Hadi gel gidelim. Seni bisikletime bindireceğim. Gel.
Bilemiyorum. Ben kendi bisikletim zaten burada.
Tamam hadi gidelim.
Dur bekle.
Neredesin? Ha. İyi de senin bisikletin Emre abi de değil miydi?
Ben aldık ya.
Ha doğru. Duru geldim, seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Gel.
Buyurun abi, teşekkür ederim.
Hemen kıyafetlerimi giyineyim. Ay bir dakika. Ben bir şey unuttum. Ha, bir şey unutmamışım. Neyse tamam giyiniyorum. Hop. Arkadaşlar burası olmamış olabilir yine. Yine ben bir kitabımı alayım. Ders zili çalmadan.
Bir kitap.
Ders zili çalmadan ben hemen kitabımı almalıyım.
Bir kitap değil, Türkçe defteri.
Türkçe defterimi tamam. Hemen derse gidelim.
Ama bu defa herkes var.
Evet.
Günaydın öğretmenim. Hemen ayağa kalkalım da. Günaydın.
Sağ ol.
İyi dersler.
Sağ ol.
Sağ ol. Oturun.
Sağ ol.
Öğle arası.
Ben buradan bir şeyler alacağım.
Abla kaşar tost ve fıstık. Pardon. Abla sana bir kaşar tost istiyorum. Teşekkür ederim.
Abla bir kaşarlı tost. Teşekkürler. Leziz. Hadi gidelim Duru.
Bayılırım. Ben de yedim. Emre abi bisikletimi verir misin? Teşekkür ederim.
Duru, benim bisikletime binebilirsin.
Bilemiyorum.
Tamam.
Yedin mi yemeğini? Tamam, yedin mi yemeğini? Yiyecek mi? Gidiyorum.
Mira,
Efendim Duru.
bence bu kadar olsun çünkü zaten bir günümüz bu kadar.
Evet arkadaşlar, aslında bir günümüz bu kadar. Buluştuğumuz bir gün. Ay neyse, o zaman videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.